Selam gençler, bugün sizlerle birlikte benim hakkımda bilmediğiniz yedi şeyi size söyleyeceğim. İsterseniz uzatmadan hemen başlayalım. Burada kağıdım var. Oradan söyleyeceğim. Bu arada hemen şurada yanımda bir yazı var arkadaşlar. Oradan lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen geçelim. Arkamda da yeşil plan var. Yani şöyle bir dekorasyon yapayım dedim. Neyse. Şimdi hemen başlayalım. Birinci soru. En sevdiğim yemekler arkadaşlar. İçli köfte, çiğ köfte, pirinç pilavı. Bunlar en sevdiğim üç yemek. Hızlı geçeceğim. En sevdiğim renk arkadaşlar. Yeşil. Arka planda da gördüğünüz gibi. Ee, üç. Üçüncü arkadaşlar. En sevdiğim oyunlar. En sevdiğim oyunlar arkadaşlar. Birinci Zula. E, ikinci Fortnite, üçüncü Brawl Stars, dördüncü G T A beş arkadaşlar. Yani bu dördü oyunu seviyorum. G T A beş derseniz arkadaşlar mükemmel bir oyun. Yani kim sevmiyorsa bilmiyorum. Yorumlara yazabilir misiniz? Sevenler yazsın, sevmeyenler de yazsın. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Brawl Stars arkadaşlar, yani size gösterdim. yedi bin kupalık hesabım. Yani on binde vardı da arkadaşlar. O gitti. Ee, o yüzden Brawl Stars'ı da seviyorum. Fortnite Kreatif'te o gün size göstermiştim. Ee, sonra Zula'da yani çekiyorum. Güzel bir oyun bence. Tavsiye ederim. F P S oyunu. Neyse. Dördüncü nereliyim? Arkadaşlar e, ben e, eski kanalımda da söylemişimdir bunları. Ama bu kanalımda da olsun diye burada da çektim. Nereliyim arkadaşlar? Elbistanlıyım. Ee, Elbistan'ın Kahramanmaraş'tayım. Kahramanmaraş'ın Elbistanlı e, ili miydi, ilçe miydi bir hatırlamıyorum da. Çünkü okullar bitti, yani tatile girdik. Sadece canlı canlı dersler devam ediyor. Çok hatırlayamadım ben. Neyse. Ee, beşinci şeyimize geçelim. En sevdiğim e, içecek arkadaşlar. Lipton Ice Tea. Bu arada reklam yok arkadaşlar. Yani ben yapamam. Ee, ikincisi Fanta arkadaşlar. Üçüncü de elma suyu arkadaşlar. Elma suyunu en sevdiklerimden biri elma suyu burada. Fanta da güzel. Lipton Ice Tea de. Yani üçünü ayrı seviyorum. Neyse. Altıncı en sevdiğim ders. Arkadaşlar e, herkesin en sevdiği e, ders, yani genellikle herkesin en sevdiği ders e, beden eğitimi olur. Beden eğitimi e, ben seviyorum zaten. Ama e, önemli olan ders yani matematik biliyorum ama ben sosyali seviyorum arkadaşlar. Yani matematiği de biraz seviyorum. Sevmek de zorundayım çünkü e, onun sayesinde, o dersin sayesinde üniversiteyi kazanacağız yani. Hayatımız ona bağlı yani.
Neyse, en sevdiğin e, en sevdiğim hobin hobim nedir e, arkadaşlar? En sevdiğim hobi de YouTube'a video çekmek ve e, oynamaya, dışarıya oynamaya gitmek arkadaşlar. Benim hobilerim bu, bu ikisi arkadaşlar. Yani size video yetiştirmeyi çok seviyorum ve çekmeyi. Neyse arkadaşlar, şuradan e, pardon e, şu e, alt köşede oraya gidip kanalımıza abone olursunuz ya da e, aşağıdan abone olabilirsiniz. E, şu yazıdan abone, ne diyorum ben ya, neyse. Arka, arkadaşlar aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Daha e, daha çok bu tarzda videolar istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere başka videolarda.